Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Size bugün Minecraft'ta komut bloğu nasıl alınır ve komut bloğu ile nasıl ışınlanır hemen onu göstereceğim. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Sohbet yerine girip slash g give bu şu bir soru işareti bir iki üç, sonra şurada hemen açılıyor. P command, sonra şuradakine basıyorsunuz. Bu lock. Evet arkadaşlar, komut bloğumuz geldi. Şimdi komut bloğu ile nasıl tep hani ışınlanılır hemen onu da göstereceğim. Bir tane blok alalım. Mesela bunu aldım. Mesela buradayız. Burayı kırdım. Arkadaşlar bunun için koordinatları açmamız gerekiyor. Size koordinatlarını nasıl açacağınızı da göstereceğim hemen şimdi. Şimdi ilk yerimiz var ya, oyun yeri. Oradan aşağıya doğru gidiyoruz. Envanter koru. Sonra şurada bir şey var. Dünya seçenekleri diye. Koordinatları göstere basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Koordinatlar açık. Şimdi hemen bunu aklımızda tutup yazacağız. Şuraya da şuraya şuraya komut bloğumuzu koyduk. Şimdi hemen aklımızda tutuyoruz. Tamam. Hatırlıyorum. Bir. Bakalım. Çok doğru yapmışız. Gerçekten de. Şimdi komutu nasıl yazacağımızı biliyorsunuz. Slash T P T P bir dakika. Eksi altmış bir virgül eksi virgül iki. Tamam. Hatırlıyorum. altmış bir altmış Redstone gerekiyor olacak. Evet. Şimdi bir tane buton alalım. Pardon, düğme alalım. Düğme işimize yarayacak. Çalışmasında. <clears throat> Şimdi koyduk. Bir şey mi yanlış yaptım ben? Bir şey mi yanlış yaptım? Doğru yapmışım. He, anladım. Ee, evet şimdi oldu bakın. Böyle. Nasıl yaptığımı göstereyim. Şu iki harf var ya. O harfin ne olduğunu biliyorum, bilmiyorum. E'nin solundaki. Öyle yazıyormuşsunuz da. Hatırladım. Bakın böyle. Şimdi hemen ben bir şey ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarı yaptım. Ve videomuz buraya kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz sadece beş yüz abone. Bu kanalda hep Minecraft videoları çekeceğim. Elimden geldiği kadar video çekmeye çalışacağım. Hani siz de isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Minecraft videosu gelsin diye. Evet, videomuz buraya kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve seviliyorsunuz. Bye bye. Geronimo.